Arkadaşlar, <clears throat> bugün <clears throat> sizinle ben bir tane oyun yükledim. Travels diye bir oyun oynayacağız. <clears throat> Travels diye bir oyun oynayacağız. Şimdi ben burada size göstereceğim bunları falan. <clears throat> Çok güzel <clears throat> bir şey. İlk önce şurayı satın almamız lazım ama ben alamıyorum. Şuraya bakalım. Bakın buraları da satın almamız gerek. İlk önce evden başlayalım. İsterseniz. Ne dersiniz? Şuraya bir girelim. Baksana şunları bile yapmışlar arkadaşlar. Ne güzel değil mi? Ben şu çiçeklerden alacağım. Bak her yeri muz kabuğu atmışlar. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan ilerliyoruz. Tatlı bir oyuncak var. Burada kask var. Burada şey var. <clears throat> Ve burası da bizim evimiz oluyor. Bakalım. Evet arkadaşlar, bir şey yaptım o yüzden. Evet arkadaşlar, böyle şeyler gelmiş bize. Faturalar. Tamam. Girelim. Arkadaşlar şunlara bakın, ben bunları aldım. Böyle bunlar açılıp kapanıyor. Tabii ki şimdi ben bunları düzenleyeceğim. Tablet. Şunu şuraya koyalım. Hadi bir düzenleyelim şimdi. Bir sürü telefonumuz var. Telefonların bir tanesini. Ay şuna koymam lazım. Çok telefon oldu. Evet. Gel bakayım sen. Daha oyuna başlamadık arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu düzenledikten sonra Evet arkadaşlar, düzenledim ben. Şimdi başlıyoruz. <coughs> Anne baba oyunu. Hayatım. Efendim aşkım. Ben biraz kızı gezdireceğim de. Tamam. Kızım gel gezmeye gideceğiz. Tamam anneciğim. Manyak. Manyak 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 gogo. Akuku. Ne giysen sen şu pembiş giy bakalım. Sen çok tatlı oldun.
Bunu emziğini de verelim. Gel kızım. Kızım sen biraz daha uyu. Ben sonra geleceğim. Ben de bir giyineyim. Ay ay ay. Bak. Her şeyi ağlar almıştım. Ve bunu giyeyim. Böyle kot etek giyeyim. Böyle kot etek olur mu ki ya? İğrenç oldu. Üstüne kısa büst giyeyim ben o zaman. Üf ya, bin tane telefon var. Şunu giyeyim. Aynen aynen bunu giyeyim. Üf, çok kötü oldu. Şunu diğerini denesek. Maviyle şunu deneyeyim ben bir. Tamam, en iyisi bu. Tamamdır. Hiçbir kıyafetim de yok. Alacağım zaten ama kıyafet ya. Sorun etmeyeyim şimdi derdimi. Öf, şunu katla. Ay dur, bunu şuraya koyacaktım. Allah dur ya. Şu telefonu da bu nereye koyacağım bilmiyorum zaten. Üf, fazladan bir baron almış ya. Delireceğim, yemin ederim ki delireceğim ya. Ayakkabı da giy. Şöyle mi giysem? Yok, böyle mi giysem? <clears throat> Tamam. Aşkım ben telefonumu alıp çıkacağım. Aşkım pembe telefonumu al. Yok yok, ben pembe telefonumu almayacağım. Anahtarı da al aşkım. Tamam hadi bay bay. Gel Derenciğim. Evet Ceren'ciğim, hadi gel bakalım. Uçuş için bilet alacağız daha. Evet arkadaşlar, bu video bitti. Devamının gelmesi için ne olur beni 10 abone yapın. Bay bay.